Kadınlarla ilgili bunu birçoğumuz duymuşuzdur. Kadın kurban keser mi? İki yönü var. Bir, ibadet olarak kadın keser mi? Hanefi mezhebinde zengin olan kadınsa kadın keser. Zengin olan erkekse erkek keser. Peki yatırıp da kurbanlık danayı, koyunu kesebilir mi kadın? Kesebilir. Ben çocukluğumdan hatırlarım. Halk arasında kadın kurban kesmez, kadın kurban kesmez yanlışı yüzünden kesebilecek olduğu halde <clears throat> hayvan kesilmeyip mundar ölen hayvan bilirim, insan bilirim bu görevi yapmayan. Niye? Kadın kesmezmiş. Vay efendim, erkek çocuk varsa, sünnet olmuş erkek çocuk varsa o elinde bıçağı alacak, kadın da onun elinden tutacak. Bunlar boş şeyler. Kadın da kesebilir, erkek de kesebilir. Vebaldir. Bak, yanlış bir fetva, yanlış bir bilgi vebaldir. Kesebilir. Ya adamı kesen kadınlar var piyasada, o nasıl kurbanı kesemeyecek ya? Önemli olan kesebiliyor mu adabına göre? Önemli olan budur. Allah kötü kadınların şerrinden hepimizi muhafaza etsin. Böyle dedik diye yüreğiniz küt küt atmasın. Elhamdülillah evlerimizde saliha kadınlarımız var. Bizim kılımıza zarar gelsin istemezler. Ama demek ki yetenek. Bugün erkeklerin yaptığı hangi işi kadınlar yapamıyor? Ne kadar doğru, ne kadar yanlış, bu ayrı mevzu ama her işte kadınlar var ise kurban kesmede de kadınlar olabilir, dinen caizdir, uygundur. Ama tabii ki bize düşen, biz erkeklere, biz keseceğiz. Bir zahmet o evinde her türlü şeye, kendi dedikleri gibi saçını